Evet arkadaşlar, bugün sizlerle satranç nasıl oynanır onu göstereceğim. Öncelikle rakibim ve asistanım Yağmur Kuşçu. Ben Mertkan Kuscu. Başlıyoruz. Bunlar piyon. Diğer videomda anlattığım gibi. Piyonlar buradaysa iki kare gidebilir. Yani ilk başladığında iki kare gidebiliyor piyonlar. İki kare oynattım ve rakibim oynatacak. Rakibim de oynattı. Ee, bunlar kalelerimiz. Kaleler düz gider. İstediği kadar gidebilir. Ee, ve de vezir. Vezir at hariç diğer bütün taşların özelliğine sahiptir. Veziri buraya oynattı arkadaşımız. Ee, at L şeklinde gider. Yani şöyle gider. bir, iki, üç, dört. Bu böyle gidebiliyor. L şeklinde şöyle. Evet. Çapraz getirdi. Biz de piyonumuzu bir tık ilerlettik. Ve rakibim büyük bir hata yapmış oldu. Piyon çapraz yiyebiliyor. Piyon düz yiyemiyor ama çapraz yiyor. Düz gidiyor, çapraz yiyor. Ve rakibimizin vezirini almış bulunuyoruz. Sıra sizde. Bu oynattığı taş rakibimin fil. Fil çapraz gidiyor, çapraz yiyor. Ee, sıra bizde. Bu at L şeklinde gidip yiyebiliyor demiştim. Böyle gitti ve rakibimin piyonunu yedi. Evet arkadaşlar. Yine büyük bir hata. Çok büyük bir hata yaptım. Acaba biz mi hata yaptık ya? Bu olmaz. Ne yapabiliriz? Şöyle çıkartalım. Çıkarttık. Çıkarttık. Tamam. Bize kalemi yiyebildiğini sandı. Ben de gittim. Onu piyonla yedim. O çapraz benim neyimi yiyebilir? Atımı yiyebilir. Atımı yedim. Ben de onu kalemle yiyebilirim. Arkadaşımız atını oynattı. Atını oynattı. O at benim atımı yiyecek. Ee, biz ne yapabiliriz? Bunu, bunu yeriz.
Alo.
Atla atını yedik.
Alo. İyi günler.
Ee, oraya çekti. Hamleyi orada yaptı. Biz ne yapabiliriz? Ee, e, biz ne yapabiliriz? Ee, çok az taş kaybım var. Düşünerek oynanan bir oyun. Evet arkadaşlarım, sıra sizde. Çok büyük bir hata yaptım. Daha yeni öğreniyorsun. Ben de kareyle şahı yedim ve şah mat. Arkadaşlar satranç böyle oynanıyor. Diğerki videomda görüşmek üzere. İyi günler.